Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi rabbil alamin ve salatu vesselamu ala rasulina Muhammedin ve alihi ve sahbihi ecmaîn. Değerli kardeşlerim, bugünkü videomuzda sizlere İslam'da takva kavramının manasını ve bu ifadelerimi manasını açıklarken de takva kavramının Kur'an-ı Kerim'de ve Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellemin hadis-i şeriflerinde nasıl yer bulduğunu ifade etmeye çalışacağım. Takva kavramı şu manaya gelmektedir. Kişinin Rabbine karşı Rabbinin razı olmadığı hal ve davranışlardan, eylemlerden, düşüncelerden sakınması demektir. Yani hem zihnen hem fikren hem kalben kişinin Rabbinin razı olmayacağı şeylerle meşgul olmaktan imtina etmesidir takva. Allah Celle Celaluhu Kur'an-ı Kerim'de Ali İmran suresinin 102. ayeti kerimesinde şöyle buyuruyor. Estaizu billah. Ya eyyühellezine amenuttekullaha hakka tukatihi ve la temutunne illa ve entum muslimun. Ey iman edenler! Rabbinize karşı gelmekten nasıl sakınılması gerekiyorsa öylece sakınınız ve Müslüman olarak ruhunuzu teslim ediniz. Bu ayet-i kerimede Rabbimiz biz inananlardan şunu istiyor. Ey iman edenler, bir mümin, bir Müslüman, bir inanmış bir birey Rabbine karşı nasıl davranması gerekiyorsa, haramlardan sakınması gerekiyorsa öylece haramlardan sakınması gerekir. Allah'ın razı olmadığı, Allah'ın memnun olmadığı bir müminin şahsiyetine yakışmayan davranışlardan sakınması demektir. Ki Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem de bir hadisi şerifinde şöyle buyuruyor. İttakillâhe haythumâ kunte ve etbi'is seyyi'ete el hasenete. Hadisi şerifte Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem de bir müminin takva halinin nasıl olması gerektiğini şöyle açıklıyor. İttakillâhe haythumâ kunte. Nerede olursan ol, Rabbine karşı gelmekten sakın. Yani gecede, ister gecede olsun, ister gündüzünde olsun, isterse kişi evinde olsun, isterse çarşıda, işinde, nerede olursa olsun kişinin Rabbine karşı sakınması gerektiğini Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem ifade ediyor. Yani hem gözlerimizle, kulağımızla, dilimizle, elimizle, yani bütün uzuvlarımızla Rabbimize bir teslimiyet göstermemiz gerekir ki bu zaman ve mekan ayırt etmeksizin müminin Rabbine teslim olması demektir. Ve hatta bu hadisi şerifin devamında da Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem belki isteyerek, belki istemeyerek Kişinin elinden, dilinden, gözünden ve diğer azalarından belki bir vakitte, bir zamanda Allah'ın razı olmadığı bir davranış, bir eylem, bir hal ve hareket meydana gelmiş olabilir ki hemen onu da şöyle açıklıyor. Ve etbi'is seyyi'ete el hasene. Bir kötülüğün peşinde de bir iyilik yap ki o iyilik o kötülüğü yok etsin. Rabbim bizleri, sizleri değerli kardeşlerim hakkıyla Rabbine karşı gelmekten sakınan kullarından eylesin. Elimizle, dilimizle, bütün azalarımızla Rabbine teslim bir kul olarak ruhumuzu teslim etmiş kullarından eylesin. Rabbim bizleri, sizleri kıyamet gününde Efendimiz'e komşu eyleyip cemalini görebilmeyi cümlemize nasip eylesin. Takvalı kullardan olmak ümidiyle, dileğiyle sizleri Allah'a emanet ediyorum.